Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili dördüncü sınıflarım. Evet, bugün Türkçe ders kitabımız Yılın Babası metninin etkinliklerini birlikte yapacağız. Öncelikle metne hazırlık sorularımız var. Onlara birlikte bakalım. Birinci sorumuzda toplu taşıma araçlarında nasıl davranmamız gerektiğini açıklayın diye söylüyor. Yani şuraya yazdım sevgili öğrencilerim. Toplu taşıma araçlarında başkalarına saygılı, sessiz ve dikkatli davranmalıyız veya dikkatli olmalıyız diyebiliriz. Yaşlılara, hamilelere ve engellilere yer vermeliyiz. Yüksek sesle konuşmamalı, araçları kirletmemeli ve sıraya uymalıyız. İkinci etkinlikte e, verilen levhaların işaretlerinin anlamlarını bizden istiyor. Evet, buna bisiklet giremez, tren yolu var, işte hayvan çıkabilir, azami hız elli, trafik ışığı ve taş düşebilir diyebilirsiniz. İşte burada çocuk çıkabilir, park yasak, dikkat, tünel var, yaya geçidi ve hastane olarak tamamlarsınız. Evet, metnimizi güzelce okuyalım sevgili öğrencilerim. Devam edelim. Şimdi etkinliklere birlikte geçelim. Evet. Birinci etkinlikte aşağıdaki kelimeler ve kelime grubunu anlamlarından hareketle bulmacadaki yerlerine yazmamız isteniyor ve bunları birer cümlede kullanmamız isteniyor. Şimdi sevgili öğrencilerim, eli açıklık. bire bakın burada ne diye yazacaksınız? Cömertlik diye yazacaksınız. iki. Bir kimseye yaranmak veya yardım etmek için üstün çaba harcamak. Bakın burada da fır dönmek var. Bunu yazacaksınız. üç. Birine ölen bir yakınından kalan mal, mülk, para veya servet. Bu üçe miras diye yazacaksınız. dört. Telaş, şikayet ve benzeri sebeplerle yüksek sesle bağırmak. dörde haykırmak yazacaksınız. beş. Yapması için birinden bir iş isteme. Buna teklif diye söyleyeceksiniz. altıya leyleğin gagasıyla çıkardığı ses. Buna lak lak diyeceğiz. yediye de ceket altına giyilen kolsuz ve kısa giysi. Buna da yelek diye söyleyeceksiniz. Şimdi bunları ben cümle içerisinde kullandım. Sizler de evet, cömertlik burada, fır dönmek, evet, miras, haykırmak, evet, teklif, lak lak sesi ve yelek. Bunları sizler de kullanın. Cömertlik çok güzel bir davranıştır dedim. Ustasının yanında fır dönüyordu. Dededen kalan mirası paylaştılar. Annesinin mezarında acıdan haykırdı. Babam komşumuza iş teklif etti. Leyleğin lak lak sesi balkondan duyuldu. Takım elbisenin yeleği kirlendi. Sizler de başka örnekler, cümleler kurabilirsiniz. Şimdi metinle ilgili sorulara geçiyoruz. Birinci sorumuzda baba mektubu okurken nasıl bir ruh hali içindedir diye soruyor. İşte sevinçli ve duygulu veya bakın sevinçli ve evet gururlu değil mi? Bunu e, söyleyebilirsiniz. Şu duygulu yerine gururlu yazabilirsiniz. İki, baba mektubu okuduktan sonra nasıl davranıyor?
Nasıl davranıyor? Oğlunu kucaklar, gözlerinden öper, havaya kaldırır ve sevinçle evin içinde dolaşır. üç. Mektupta neler yazıyor? Sizce yazılanlar bir babayı mutlu edecek kadar güzel şeyler mi? Neden demiş. Mektupta çocuğun otobüste yaşlı bir adama yer vermesi ve saygılı davranması anlatılıyor. Evet, çok güzel şeylerdir. Çünkü bir babayı en çok çocuğunun iyi davranışları mutlu eder. dört. Yaşlı amca çocuğun babasını nereden tanıyor? Evet, aynı sokakta oturdukları ve camide tanıştıkları için. beş. Çocuk yaşlı amcaya nasıl yardım ediyor? Siz onun yerinde olsaydınız nasıl davranırdınız? Çocuk yaşlı amcaya yer veriyor, paketlerini taşıyor ve ilgileniyor. Ben de onun gibi yardım ederdim. Çünkü büyüklere saygı göstermek ve yardımlaşmak insanlık görevidir. Evet, üçüncü etkinlikte de metnimizin konusunu ve ana fikri e, istiyor sevgili öğrencilerim. Metnin konusu bir çocuğun otobüste yaşlı bir adama yer vermesi ve bu davranışın babasını çok mutlu etmesi. Ana fikir büyüklere saygı göstermek ve yardımsever olmak insan, insanı ve ailesini mutlu eder diye söyleyebilirsiniz. Dördüncü etkinlik, metinden alınan aşağıdaki cümleyi okuyunuz. Evet, hayvanat bahçesini gezerken de kesenin ağzını açtı. Cümlenin anlamını bozmayacak şekilde bu kelime grubunun yerine hangi kelime ya da kelime grubu kullanılabilir? Şöyle diyebiliriz. İşte kesenin ağzını açtı yerine hiç düşünmeden para harcadı veya ne diyebiliriz? Eli çok açıktı denilebilir. Burada deyim, anlatım akıcılık katan, çoğunlukla gerçek anlam dışında kullanılan kalıplaşmış kelime grubuna deyim denir. Kesenin ağzını açmak bir deyimdir. Bol para harcamaya girişmek anlamındadır. Deyimler en az iki kelimenin bir araya gelmesi oluşur. Kalıplaşmış sözlerdir. Yani kelimelerin yerleri değiştirilemez. Yani burada kesenin ağzını açtı yerine açtı kesenin ağzını denilemez. Ya da kesenin e, ağzını çok açtı gibi kelime ekleme çıkarmalar olmaz. Kısa ve özlü ifadelerdir. Deyimi oluşturan kelimeler çoğunlukla mecaz anlam, yani gerçek anlamın dışındadır. Şimdi bizden e, metindeki deyimlerden örnekler vermiş. Bunların anlamlarını bizden istiyor. Sevinç gözyaşları dökmek. Buna ne diye söyleyebilirsiniz sevgili öğrencilerim? E, çok sevinip mutluluktan ağlamak veya aşırı sevinmek diyebilirsiniz. Yani şöyle, evet, aşırı sevinmek denilebilir. Dudak bükmek, bu da beğenmemek, küçümsemek. Gözlerin içi gülmek, çok mutlu olmak. Fır dönmek, sürekli hareket etmek, yerinde duramamak. Nefes nefese kalmak, çok yorulup hızlı hızlı solumak anlamında. Evet, burada da şimdi atasözlerine geçiyoruz. Anlatıma akıcılık katmak için kullanılan bir diğer kelime grubu, kelime grubu da atasözleridir. Atalarımızın uzun denemelere, gözlemlere dayanan düşüncelerin kalıplaşmış bir biçimi olan atasözleri halk tarafından benimsenmiş kısa özlü sözlerdir. Sakla samanı gelir zamanı. Evet, burada bakın uzun uzun anlatıyor. Az kelimeyle çok şey anlatır. Deyimler gibi kalıplaşmıştır. Değişikliğe uğramaz. Mecaz anlamlıdır. Atasözleri anlamlarıyla eşleştirilmiş. Burada dikkat etmemiz gereken şeyi sevgili öğrencilerim. Tek şuraya yazayım. Evet, atasözleri.
ve deyimler. Bunları birbirine karıştırabilirsiniz. Bakın deyimler daha kısa olur. İkincisi atasözleri e, geleceğe yönelik bakın sevgili öğrencilerim tavsiyede bulunur. Mesela başına biz şöyle ayırt ederdik. Evet, unutma diyerek mesela atasözünün başına koyarsınız. Mesela sakla samanı gelir zamanı. Mesela başına yazıyorsunuz unutma. Sakla samanı gelir zamanı. Unutma. Üzüm üzüme baka baka kararır. Yani başına unutma gibi bir tavsiye, öğüt e, konulabiliyorsa atasözüdür. Diğeri deyimdir. Karıştırırsanız bu şekilde ayırt edebilirsiniz. Şimdi bizlere atasözleriyle anlamlarını eşleştirmemizi istemiş. Bir ağacın kurdu içinde olur. Yani bir topluluğu çökertecek olan şey kendi içinden çıkar. İki. Vakit nakittir. Zaman çok değerlidir. Boş yere harcanmamalıdır. Üç. Baş dille tartılır. Kişinin aklı söylediği sözlerle ölçülür. Dört. Yuvarlanan taş yosun tutmaz. Sürekli olarak iş değiştiren bir kimse başarı kazanamaz. Beş. Üzüm üzüme baka baka kararır. Buna da her zaman bir arada bulunan, arkadaşlık eden kimseler birbirlerine huy aşılar. Yani kötü arkadaştan kötülük, iyi arkadaştan iyilik öğreniriz. Şimdi beşinci etkinlikte de metnimizin türü hikayedir. Hikaye türü metinlerde dört temel unsur, yani olay, mekan, zaman ve varlık kadrosu. Bunları bizden şu an istiyor. Yılın Babası metninin hikaye unsurları. Olay, çocuğun otobüste yaşlı bir adama yer vermesi ve bu davranışın yaşlı adam tarafından mektupla babasına anlatılması veya iletilmesi. Mekan, evde ve belediye otobüsünde geçiyor. Zaman, bir çarşamba günü yazarsınız okul çıkışında. Evet, varlık kadrosu da baba, çocuklar, yaşlı adam ve otobüsteki yolcular. Altıncı etkinlikte yaşlılar, engellilere, hamile ve e, zor durumdaki insanlara nasıl davranmamız gerektiği konusunda bir konuşma istiyor sevgili öğrencilerim. Çevremizden, yaşantılarımızdan, izlediğimiz buradaki videodan örnekler verebilirsiniz diyor. Sevgili arkadaşlar, toplu taşıma araçlarında veya başka yerlerde yaşlılara, engellilere ve hamilelere her zaman saygılı davranmalıyız. Onlara yer vermek, yardımcı olmak insanlık görevimizdir. Bir gün ben de otobüse yaşlı bir amcaya yer vermiştim. Çok teşekkür etmişti. Bu beni çok mutlu etti. Küçük bir davranış bile birinin gününü güzelleştirebilir. Unutmayalım, hepimiz bir gün yaşlanacağız. Bugün biz yardım edersek yarın bize de yardım edilir. Saygı toplumda sevgiyi artırır. Evet, yedinci etkinlikte yardımlaşma konulu bir hikaye istiyor bizden. Şimdi size onu ayrı bir sayfada uzun olduğu için yazdım. E, aşamalarını istiyor. Yani şöyle diyelim, bir ekmek payı diyebiliriz. Serim yani giriş kısmı. Bir kış sabahıydı. Her yer bembeyaz karla kaplıydı. Elif okula giderken mahallenin köşesinde yaşlı bir teyzenin elindeki torbaları taşımakta zorlandığını gördü. Teyzenin elleri soğuktan titriyordu. Gelişme düğüm kısmı. Elif hemen yanına koştu. Teyze, istersen torbaları ben taşıyayım dedi. Yaşlı kadın önce kabul etmek istemedi ama yürüyemeyeceğini fark edince teşekkür ederek torbaları Elif'e uzattı. Elif teyzenin evine kadar gidip eşyaları içeri taşıdı. Teyze Elif'e sıcak bir çay ve taze ekmek ikram etti. Çözüm sonuç kısmı.
Elif o gün yardımlaşmanın ne kadar güzel bir duygu olduğunu anladı. Küçük bir iyiliğin bile bir insanı ne kadar mutlu ettiğini gördü. Eve dönerken içi sevinçle doluydu. Burada da e, sevgili öğrencilerim metnin unsurları, işte olay, varlık kadrosu, mekan, zaman öğretmeniniz isterse verebilirsiniz. Evet, gelelim şimdi son etkinliğimize. Sonraki dersi hazırlıkta da çalışmak ve azimle ilgili atasözleri istemiş bizden. Evet, işleyen demir pas tutmaz. Bu birincisi. Emek olmadan yemek olmaz. Bu ikincisi. Er olan ekmeğini taştan çıkarır. Bu da üçüncüsü sevgili öğrencilerim. Evet, burada bitiriyorum. İstediğiniz metinler varsa yorumlarda buluşalım. Matematikleri de çözüyorum. Diğer derslerinizi istiyorsanız şu sayfa diye yazarsanız hazırlamaya çalışırım. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.